Bir kere şımarsan, bir kere sinirlensen, surat assan.
Böyle seven bir erkeğe ancak büyük bir mesuliyetle yaklaşılır.
Şu üstündekiyle seni gördüğüm an yıllardır senden ayrı kaldım her bir günü, her bir geceye değer.
Seni çok seviyorum.
Papaz Makarios anayasayı yıkıyor. Türkler gözüne batıyor. Var mı bir hareketlilik?
Hazırlıklarımız tamam. Harekete geçebiliriz.
Kıbrıs'ı Yunan'a bağlayacak.
Tarlan toprağın yandı. Bir canın bir evladın kaldı. Onu da birazdan gelip alacaklar.
Sovyetlerden sonra en az birkaç sene Ankara'dasın dediniz. Siz dediniz yahu, söz verdiniz.
Civar köylere geri döndüler. Göçüyoruz.
Kızılay müfettişi olarak bekliyorlar seni. Kıbrıs Türk'ünün bize ihtiyacı var.
Yeni dizi Bir Zamanlar Kıbrıs 1 Nisan Perşembe günü TRT 1'de.